Merhaba.
Selin?
Ne güzel böyle değil mi? Üniversiteyle lise yan yana.
Şey tanıştırayım. Babamın yeni eşinin kızı Selin. Elif. Elif'le sabah tanıştık.
Ben babasının yeni eşinin kızı Selin. Memnun oldum.
Ben de üvey kardeşsiniz yani.
Evet, bir nevi öyle denilebilir. Senin dersin yok mu?
Teneffüsteyim. Ne çabuk uygulamaya geçirdin planını sen. Yoluna devam ediyorsun.
Ne oluyor?
Bir şey.
Benim kardeşim de liseye gidiyor. Şey bu sene sınava girecek o da. Sen de son sınıf mısın?
Son sınıfım.
Böyle formalar falan. Aşırı sıkıcıdır lise bilirim. Bittiğine en çok sevindiğim şey lise.
<laughs> Biz de ömür boyu lisede kalmayacağız.
Üniversite ortamı bambaşka. Başka bir dünya, insanı çok değiştiriyor.
Bugün ilk gün değil mi ya? Sen ne çabuk alıştın.
Hayır yani. Adımını atar atmaz başka bir hikaye başlıyor ve hissediyorsun bunu.
Bence bir fark yok. Bak böyle karşılıklı muhabbet ediyoruz.
İnan bana farklı.
Bak zil çaldı.
Sen ne çabuk havaya girdin ya.
Galiba şu an gitmen gerekiyor Selin.
Doğru. Ben derse gecikmeyeyim. Ha, bu arada üniversitede insanlar çok çabuk kaynaşıyor değil mi?